Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda proje nasıl okunur, statik projede ne, neyi ifade eder konusuna değineceğiz. Yeni başlayanlar için, proje okuma konusunda deneyimsiz olan arkadaşlar için projedeki temel terimlerden, ifadelerden bahsedeceğiz. Şimdi önümüzde bir statik proje var. Bu statik projede biliyorsunuz kalıp planları, demir donatı planları oluyor, kolon donatılar, kiriş donatılar, merdiven detayları vesaire. Bunlarla ilgili bilgiler oluyor. Şimdi gelelim. Çizim biraz kalabalık. Buradan bir şeyleri anlamak biraz güç olacak. O yüzden bazı layer'ları kapatmamız gerekecek. Bununla ilgili de size bazı ara ara AutoCAD ile ilgili bilgiler de vereceğiz. Şu an gördüğümüz rakamlar ile ifade edilen bu yuvarlak içerisindeki şeyler akslarımız oluyor. Biliyorsunuz akslar bir yandan rakamlar ile diğer yandan harf ile ifade edilir. Şimdi bunun bize sağladığı kolaylık nedir? Mesela bodrum kattaki bir nolu kolondan bahsedeceğiz. Bunu yerini, konumunu belirlemek için bakalım dokuz aksı ve A aksı. Evet, bu iki aksın kesiştiği noktada bir nolu kolonumuz varmış. Kolonları yerleştirmek için kalıp hazırlanırken kolon aksları çakılır. Bu akslar buradaki ölçülere göre yerinde işaretlenir, ipine çekilir. Daha sonra kolon kalıpları hazırlanır arkadaşlar. Başka statik projede nelerimiz var bakalım. Bir kesitimiz var. Bir bir kesiti. Bir bir kesitinin nereden geçtiğine bakalım. Pembe ile gösterilen bir bir kesitimiz. Bu şu demek, şu çizgi boyunca yapı kesilmiştir. Şu eksen boyunca gördüğümüz şeyleri çizmişizdir buraya. Bakalım şu an ne görüyoruz? Şuradan çekelim bir çizgiyi. Evet, bu çizgi bize buradaki perde kolonunu gösteriyor. dokuz ve sekiz üssü aksları arasında bir döşememiz var. Bu döşeme sekiz üssü ve iki üssü aksları arasında döşeme üst kotundan döşeme alt kotuna, kiriş alt kotuna kadar yüz santim bir düşük döşeme detayımız var burada. Bunu görebiliyoruz. Döşeme kalınlığımızı görüyoruz. on beş santim bir döşeme kalınlığımız var. Bakalım. Kotumuz var. Eksi sıfır virgül yirmi dokuzda düşük döşememizin kotu, sıfır virgül elli beşte döşememizin üst kotu. Bu aradaki mesafe ne olur bu durumda? sıfır virgül elli beş ile eksi sıfır virgül yirmi dokuz toplarsak aradaki yüksekliği buluruz. Bu da bize yaklaşık olarak elli, yirmi daha yetmiş, yetmiş beş, seksen dört santimlik bir mesafe verir. Yani şu mesafenin seksen dört santim olması gerekiyor. Burası yüz altmış sekiz, bir bölü elli proje olduğu için ikiye bölerseniz seksen dört olduğunu görürsünüz. Gelelim projeyi kabataslak hemen bir bakalım. Ondan sonra içerisindeki harflendirmeler, terimler vesaire Bunların ne anlama geldiğine bakalım. Şimdi içeride bazı ölçülendirmeler var. Bu ölçülendirmeleri kapatalım. Kapatmak için şuradaki turn off, lay off simgesine tıklıyoruz. Kapatmak istediğimiz layer'ın üzerine tıklıyoruz böyle. Kesit çizgimiz var. Bunu da kapatalım. Bununla işimiz yok. Gelelim. Akslarla işimiz şu an yok. Kapatalım. Onları da kapattık. Çizim daha temiz bir hal alacak bu durumda. Bazı çizgiler gereksiz, temizlenmesi unutulmuş çizgiler. Şimdi gelelim burada ne ne ifade ediyor bize. Tabii statik projenin başında bazı plan notları var. Bunlar nedir? Mesela inşaata başlamadan önce tüm ölçüler yerinde kontrol edilecek, uyumsuzluklar proje sorumlusuna bildirilecektir gibi bazı uyarılar var. Mesela on iki metreye geçen donatılar şaşırtmalı yapılmıştır deniyor. Nervür yönlerine kesinlikle uyulacaktır deniyor. Aksi belirtilmedikçe proje okurken kafanızda canlandırmanız açısından temel planları üstten bakılarak, kalıp planları alttan bakılarak çizilmiştir. Mimaride de üstten bakılarak çizilir ama kalıp planları alttan döşemeye bakılarak çizilir. Burada betonda kullanılacak katı malzemeler, standartlar uygunluğu ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bunları geçelim. Projeye yakınlaşalım. Burada neler görüyoruz? Şimdi S B sıfır bir altmışa kırk, P B sıfır bir yirmi slash altı yüz on beş diye değerler görüyoruz. D B sıfır bir görüyoruz, D on beş görüyoruz. Bunların anlamı şudur. S kolonu tarif ederken, kolonu tanımlarken kullandığımız harftir. S B S yani bodrumun B'si, bodrumdaki kolon. Bodrum kolonu bir nolu bodrum kolonu altmışa kırk. Burada gördüğümüz en son rakam bize kaç tane kolon olduğunu da gösterecektir aynı zamanda. Bakalım arkadaşlar. altmışa kırk bir kolon olduğu söyleniyor. D A L Enter komutuna basarsanız ölçüyü ölçebilirsiniz. Bakalım buradan şurayı ölçelim. Ne diyor? seksen. Bizim projeye bir bölü elli olduğu için bunu ikiye bölerseniz kırk olduğunu görürsünüz. Yani altmışa kırkın kırkı. Şu uzun kenarında yüz yirmi olması gerekiyor ki bir bölü elli projede altmış ölçüsüne denk gelsin. Tekrar Enter ya da Tab tuşuna basarsanız burası da yüz yirmi. Demek ki ölçülerimiz doğru. sıfır bir nolu kolonumuzun ölçüsü altmışa kırk. Gelelim P B sıfır bir. P B sıfır bir, P biliyorsunuz perde demek. B bodrum demekti. sıfır birde bodrumdaki bir nolu perdeyi gösteriyor arkadaşlar. yirmiye altı yüz on beşte bu perdenin ölçüleri olacak. D A L komutu Enter. Bakıyoruz. Evet kırk. bir bölü elli projede kırk yirmi santime denk gelir. Demek ki bu perdemizin genişliği yirmi santim, uzunluğunda altı yüz on beş. bir bölü elli projede altı yüz on beş bin iki yüz otuza denk gelir. Ölçümüzü alalım. Perdemiz buradan başlıyor. Şurada diğer perde kolonu da bitiyor. Bakalım bin iki yüz otuz, demek ki ölçümüz doğru. S B sıfır iki sıfır iki nolu bodrum kat kolonu demektir. iki yüz kırk beşe kırk. Burada bir perde kolonumuz var. Uzun bir kolon. Bakıyoruz ölçülerine. iki yüz kırk beş, dört yüz doksan gibi bir ölçü çıkması lazım buraya. Burada evet dört yüz doksan.
Çünkü bir bölü elli proje. Kalınlığı kırk santim. Burada da seksen gibi bir değer göreceğiz. Evet, sekseni gördük. Gelelim başka bir şey karşımıza çıkıyor. D B sıfır beş D on beş. Hemen başa dönelim. D demek döşeme demek. B bodrum sıfır birde bodrumdaki ilk adlandırılan döşemenin sayısı numarası. Sayı ile tanımlama belli bir noktadan başlanır. Saat yönünde dönülebilir. Saatin tersi yönünde dönülebilir. Bu D on beş demek. Yani döşemenin kalınlığı on beş santim demek. Bunu da kesitten görebiliriz. Evet, bakalım. Döşeme kalınlığımız on beş. Asansör boşluğunu görüyorsunuz. Çarpı ile gösterim demek oranın boşluk olduğu anlamına gelir. Statik projede. Mimari projede de boşluk anlamına gelir. Bazı tefrişlerin gösteriminde de çarpı kullanılır. Bakalım burada ne var? K B. K B demek, başa dönelim. K demek kiriş demek, B demek bodrum demek. Bir nolu bodrum kirişi. Ölçüleri kırk, kırk beş nedir burada? Kirişin uzunluğu değil, kirişin yüksekliğidir. Yani kirişe yandan baktığımız zaman kırk beş santim aşağı doğru sarktığını görmemiz gerekir. Ölçüyü kontrol edelim. Dal enter. Evet, bu seksen demek ki bir ölçüsü kırk santim demek bir bölü elli. Başka hangi bilgiler veriliyor burada? M sıfır üç, sıfır üç nolu merdiven demek. sıfır bir nolu merdiven demek ki burada yapıda en az üç tane merdiven var ki sıfır bir nolu, sıfır üç nolu demek ki bir yerde de sıfır iki nolu merdivenle karşılaşacağız. sıfır beş nolu var. Evet, sıfır iki nolu merdiven. sıfır beş nolu merdiven. Kalıp planı. Kalıp planı kaç tane döşeme var ise bunlarla ilgili kalıp planı vardır. Bodrum kat planı, zemin kat planı, birinci kat planı kaç kat ise diyelim ki beş kat. birden beşe kadar katların kalıp planı olur. Bir de kule var ise kule kalıp planı olur. Kulede de şöyle bir şey var. Önce planına bakalım. Evet, burada asansör boşluğu yukarıya kadar devam ediyor. Asansör kulesidir bu. Onun kesiti, döşeme kalınlığı, buradan geçen kirişin özellikleri otuza kırk beş, kırka elli. Burada bir yine bacamız var. Buralarda bacalarımız var. Şaftlarımız var. Ortada bir galeri boşluğumuz var. Bunu projeyi incelerken, donatılara bakarken bahsedecektik ama şurada bahsedelim. Ortada, projemizin ortasında bir galeri boşluğu var. Bu şekilde tasarlanmış bir proje. Ortadaki boşluğun amacı iç kısımda kalan, yani şöyle gösterelim size. Şu bölümde kalan odaların havalandırılmasını, ışık almasını sağlamak.
Bu konuyla ilgili videomuzda anlatacaklarımız bunlar. Diğer videolarda demir donatılarla ilgili bilgileri anlatacağız. Onlara geçeceğiz. Etriye, kolon donatıları, kiriş donatıları, şapo, mesnet donatıları. Bunlar nedir? Bunlar yapılırken nelere dikkat edilir? İnşaat demiri, nervürlü demir ölçüleri. Bunlarla ilgili projede verilen bilgileri kontrol edeceğiz ve açıklamalar yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız, kanalımıza abone olursanız, videolarımızı paylaşırsanız ve de beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.